Hepinize merhaba sevgili takipçilerim. Bugün aslında bir açılım videosu değil bu. Bir duyuru yapmak istedim. Dün bir yazı olarak duyurmuştum ama artık Zoom'u kullanmak istiyorum açılımlarımda. Yani kişiye özel açılımlarda. Kişiye özel açılımlarda önce, bu zamana kadar işte bana WhatsApp'tan üç tane sorunuzu sormanızı istiyordum ve genel açılım ve üç sorunuza kartları açıp okumaları yapıp ses kaydı olarak WhatsApp üzerinden yolluyordum. Şimdi Zoom'da canlı canlı ve interaktif olarak yapmayı denemek istiyorum. Açıkçası denemek diyorum çünkü e, sürdürülebilir olacak mı olmayacak mı e, bunu göreceğim zamanla. Bugün şu ana kadar mesela dün bu duyuru yaptım, oldukça da yoğun talep aldı. Bugün şu ana kadar çok büyük sorun yaşamadık. Açıkçası çıkabileceğini düşündüğüm sorun saatin uyması. Çünkü bir randevulaşma olacak ister istemez bu durumda. Ve <clears throat> bu pardon, bu randevulaşma kısmı zorluk çıkartmazsa eğer yarım saat olacak seans sürelerim bu arada. Ee, sorun olmayacaksa bu şekilde interaktif bir şekilde de e, tarot okumalarını yapabileceğiz. Dolayısıyla açılımı yaparken açılımın sizi götürdüğü yere göre sorunuzu sorabileceksiniz. E, açıklamalar yapabileceksiniz. O anda aklınıza gelen bir şey olursa onu sorma imkanınız olacak. Bunu bildirmek istedim. Bu bir duyuru şeyiydi, kaydıydı. Açılım yapmayacağım. Bugün çok yoğunum gerçekten. E, ve bu, bu şekilde de yoğunluğum olursa tarot, genele tarot açılımları yani yapmaya çalışacağım. Elimden geleni yapacağım ama onun şu anda şu sıklıkta her hafta, haftada iki kere gibi bir söz veremiyorum. Ee, bilgi almak istiyorsanız daha detaylı veya randevu almak istiyorsanız, çünkü bunu da yine ödeme sırasına göre e, önceliği vereceğim. Sa- en azından saat konusunda randevulaşmak için önceliği ödeme sırasına göre vereceğim. E, sıfır beş yüz otuz dokuz iki yüz otuz sekiz on dokuz sıfır sekiz numaralı telefonun, telefonumun WhatsApp'ına mesaj yollamanızı rica edeceğim. E, aramalara cevap vermiyorum, onu söyleyebilirim. Ee, bir de bugün için bir şeyler söylemek istiyorum. bir Haziran İstanbullular için en azından diyeyim, neredeyse bir bayram sevinci yaşanıyor. Gerçi tam, tamamen bir açılma olmasa da mekanlarda en azından artık oturarak bir şeyler yiyip içebileceğiz ve daha da önemlisi sosyalleşeceğiz. Bu psikolojimiz için çok gerekliydi, özlemiştik. E, sosyalleşmenin sonucunda belki yeni, yeni ilişkiler ya da kalbimize gönlümüze düşen yeni kişiler olacak ve ben de seve seve bunlar için size okumalar yapacağım. E, bu arada genel aç- şey yani kolektifi açılım videolarım için e, konu yani hep aynı konuları yapıyor olmak istemediğim için aslında video çekmekte zorlanıyorum. E, birkaç öneri var e, gelmiş olan, yani farklı olarak gelmiş olan diyeyim. Yoksa çok öneri var ama hep birbirinin e, benzeri öneriler. Daha çok ilişkilerle, aşkla ilgili şeyler elbette. Tabii ki yine bakacağım. Aşk olmazsa olmazımız çünkü. Bana yine e, öneride bulunursanız ilk fırsatta da açılım videosu çekeceğim. Ha, kartlar hazır buradayken e, hiçbir şey yapmamış Olmak istemiyorum. Üç kart seçmek istiyorum sevgili izleyicilerim sizler için. Bu bir Haziran'a özel, bugüne özel, bu videoyu izleyen kişilere gitsin. Şöyle yapayım bir saniye. Şunları kaldırayım. Üç kartımı seçtim çünkü. Şöyle yapalım. Bu üç kartı açmak istiyorum. Hmm. Oo. Çok uzun süredir bir şekilde kendimizi kandırarak, şöyle yapayım. Kendimizi kandırarak geçmiş olan ve beklemede geçmiş olan bir süreç. Bu süreci anlatıyor. Sonunda aşka düşüyoruz. Çok tutkular ve aşk dolu bir süreç yaşayacak olabiliriz. Ama elbette kandırılmalar veya e, bir şeylerimizi kaybetme gibi e, olasılıklara da dikkat etmeliyiz. Onu söyleyeyim. E, sabırlı olmamızın ekmeğini, nimetini, meyvesini yiyeceğiz. Onu söyleyebilirim. Ama aşk kapıda. Bu üç kartla bunu yorumlayabilirim. E, görüşmek üzere diyorum. E, sizlerden haber bekliyorum. Kendinize iyi bakın.